Yukarıda f fonksiyonu tanımlanmış ve aşağıda f üç, f dört, f beş nokta nokta f yüze kadar olan sayıların toplamı istenmiştir. Öncelikle şu ifadeyi bir hatırlayalım. bir bölü x çarpı x artı biri biz şöyle yazabiliriz. Ardışık paydalarsa eğer. bir bölü küçük çarpan eksi bir bölü büyük çarpan şeklinde yazabiliriz. Şimdi bu özelliği kullanarak devam edeceğiz. Peki öncelikle bunu çarpanlarına ayıralım. Eksi iki ve eksi bir. O halde bu ne oldu? bir bölü x eksi iki çarpı x eksi bir oldu. Burada küçük çarpanımız hangisidir? X eksi ikidir. O zaman bir bölü x eksi iki eksi bir bölü x eksi bir diye yazabiliriz fonksiyonumuzu. Şimdi soru kökündekileri tek tek değerini yerine yazalım. X eşittir üç için. F üçümüz neye eşit olacaktır? Şurada yerine yazacak olursak eğer. bir bölü bir eksi bir bölü iki. X eşittir dört için f dördümüz eşittir bir bölü iki eksi bir bölü üç. Aynı şekilde x eşittir beş için f beşimiz eşittir bir bölü üç eksi bir bölü dört ve böyle devam edecek olursak x eşittir doksan dokuz için f doksan dokuz eşittir bir bölü doksan yedi eksi bir bölü doksan sekiz. En son olarak yüz yazacak olursak f yüzümüz eşittir bir bölü doksan sekiz eksi bir bölü doksan dokuz olacaktır. Şimdi soru gereği şunları taraf tarafa toplayacak olursak, yani f üç, f dört nokta nokta f yüzümüzü soruyor bize. Bu da eşittir. Bunu toplayacak olursak dikkat edilirse şunlar çapraz bir şekilde birbirini götürmekte. Yukarıda sadece bir, aşağıda da eksi bir bölü doksan dokuz kalmaktadır. Buradan paydalarımızı eşitleyecek olursak doksan sekiz bölü doksan dokuz bulmuş oluruz. Yani cevabımız Bursa olacaktır.